Merhaba arkadaşlar. Şimdi 0 bölü 0 belirsizliğini işleyelim. 0 bölü 0 belirsizliği arkadaşlar, limit x 2'ye giderken burada bir örneğimiz var. X 2'ye giderken 2'yi yerine yazdığımız zaman ne olur arkadaşlar? 4, 4 eksi 4 0 olur. 2 yerine yazarsak 0, 0 bölü 0 belirsizliği oldu. Bu belirsizliği arkadaşlar ortadan kaldırmak için sadeleştirme yöntemi ya da farklı soru tarzlarında genişletme, trigonometride tabi trigonometrik ifadeleri kullanma, bu şekilde yolları kullanarak arkadaşlar yok etmeye çalışacağız. Mesela bu soruda arkadaşlar ben limit x 2'ye giderken x kare eksi 4 arkadaşlar 2 kare farkı, ben bunu şöyle yazabilirim. X eksi 2 çarpı x artı 2 şeklinde yazabilirim. Paydamızda ne vardı arkadaşlar? X eksi 2 vardı. X eksi 2'ler sadeleşir arkadaşlar. 2'yi götürüp yerine yazdığımız zaman sonuç ne olacaktır arkadaşım? 4 olacaktır. Şu örneğimize bir bakalım. Arkadaşlar 1'i yerine yazarsak 1 eksi 1 0, 1 eksi 1 0. Arkadaşlar şimdi 0 bölü 0 belirsizliği oldu. Yok etmek için küp farkı. Küp farkı şöyleydi arkadaşlar. X eksi 1 çarpı x kare artı x artı 1 açılımı buydu arkadaşlar. Aşağıda da x eksi 1 var. X eksi 1'leri sadeleştirirsek birini yerine yazdığımız zaman 1'in karesi 1 artı 1 artı 1 sonuç kaç çıkar arkadaşım? 3 çıkar. Bir trigonometrik ifade arkadaşlar. Pi bölü 2 90 derece demek arkadaşlar. 90 derece yerine yazarsam sinüs 180 derece bölü arkadaşlar kosinüs 90. Sinüs 180'in arkadaşlar 0 olduğunu biliyoruz. Kosinüs 90'ın da 0 olduğunu biliyoruz. 0 bölü 0 belirsizliği var. Burada arkadaşlar trigonometrik bir ifade. Yani sinüs 2x'in şu açılımını bilmemiz lazım. Yarım açı formüllerinden 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x olduğunu bilmemiz lazım. Bunu o şekilde düzenlersem arkadaşlar pi bölü 2'ye giderken 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x, aşağıda ne var arkadaşım? Kosinüs x. Kosinüs x'ler sadeleşti arkadaşlar. 2 çarpı sinüs 90 oldu. Sinüs 90'da 1 olduğunu biliyoruz arkadaşlar. O zaman cevabımız ne olacaktır? 2 olacaktır. Şöyle bir sorumuz var. Limit x 2'ye giderken fx artı 1 eksi 8 bölü x eksi 2 ifadesinin değeri bir gerçel sayı olduğuna göre. Şimdi arkadaşlar ben 2 yerine yazarsam f3 eksi 8 bölü 0 oldu. Şimdi payda da 0 olduğu için arkadaşlar bunun sonucunun gerçel bir sayı olabilmesi için üstünün de 0 olup sonradan sadeleşmesi lazım. Demek ki burası neymiş arkadaşlar? 0 olması gerekiyormuş. O zaman f3 eksi 8 eşittir 0 ise f3 eşittir 8, zaten bize de onu sormuş. O zaman cevabımız 8 olacaktır. Şöyle bir soru. Yine arkadaşlar sonucun bir reel sayı olduğunu söylemiş. Peki biz bir yerine yazarsak ne olur arkadaşlar? X yerine a eksi 4 bölü 0 eşittir b. Sonucun bir reel sayı olabilmesi için az önceki örnekte olduğu gibi arkadaşlar buranın da 0 olması lazım. O zaman a neymiş arkadaşlar? 4. A'yı bulduk. Bize bir de b'yi sormuş arkadaşlar. O zaman yerine bir a'yı yazalım. Bakalım limit x 1'e giderken arkadaşlar 4x eksi 4 bölü x eksi 1. Arkadaşlar biz bunu şöyle yazabilir miyiz? X 1'e giderken 4 parantezinde x eksi 1 bölü x eksi 1 eşittir. X eksi 1'ler gider mi arkadaşlar? Sonuç ne olur? 4. Sonucumuz b değil miydi? O zaman b de 4'müş. Artı b ifadesi ne olur arkadaşlar? O zaman 8 olur. Köklü ifadeler arkadaşlar. Köklü ifadelerde şöyle söyleyeyim. Yine ben 4'ü yerine yazdığım zaman ilk önce bir yazalım. 4'ü bir yerine yazarsam ne olur? 2 eksi 2, 2 eksi 2, 4 eksi 4. Yani 0 bölü 0 belirsizliği oldu. Şimdi ben bunu arkadaşlar 2 kare farkı falan var mı ona bakacağım. Çünkü aşağıda farklı bir soru tarzı da var. Şimdi arkadaşlar ben bunu şöyle düşünebilirim. Yani limit x 4'e giderken kök x eksi 2 bölü, ben bu ifadeyi şöyle düşünemez miyim? Kök x'in karesi sonuçta x'tir. 4'ü de 2'nin karesi şeklinde düşünsem. Sonra arkadaşlar ben bunu şöyle yazsam. Limit x 4'e giderken kök x eksi 2 bölü 2 kare farkından kök x eksi 2 çarpı kök x artı 2. Arkadaşlar şu ifadeler gider mi? Yerine yazarsam ne olur? 1 bölü kök 4 2 diye çıkar. 2 artı 2 ne olur? 4 olur. Şurada bir örneğimiz var arkadaşlar. Bir yerine yazarsam 0 bölü 0 belirsizliği olsun. Her seferinde deneyin arkadaşlar. Bazen 0 bölü 0 belirsizliği olmayabilir. Direkt 0 bölü 5 olur. Sonuç 0 çıkar. Biz de bir çarpanlar ayırma falan arar. Boş boşuna zaman kaybetmiş oluruz. Arkadaşlar ben bunu çarpanlarına ayırırsam 2'ye 1, şurası artı şurası eksi olsun. O zaman ben bunu x artı 2 limit arkadaşım x 1'e giderken çarpı x eksi 1 yazdım. Aşağıda ne var? X eksi 1. X eksi 1'ler sadeleşti mi arkadaşlar? Evet. O zaman x yerine 1 yazarsak sonuç ne olur? 3 olur.
Geldik şuraya. Arkadaşlar 0 yazarsak bu çıkmış bir soru daha önce. Kök 5 eksi kök 5 bölü 0. Yani 0 bölü 0 belirsizliği oldu. Burada arkadaşlar iki kare farkı falan da yok. Bu soru tarzlarında arkadaşlar şunu yapacağız. Altı üstü şu ifadenin eşleniyle çarpıp böleceğiz. Yani şöyle yapacağız. Limit x sıfıra giderken kök içerisinde x artı 5 eksi kök 5 neyle çarpıyoruz? Eşleniği arkadaşlar. Eşleniği ne bunun? Kök içerisinde x artı 5 artı kök 5. Şimdi hem aşağıyı hem yukarı. Yani burada da x çarpı kök içerisinde x artı 5 artı kök 5. Peki. Niye böyle bir şey yaptık? İki kare farkı olsun da kökten kurtulalım. Peki iki kare farkından birincinin karesi eksi ikincinin karesi olduğu için yani x artı 5 eksi ikincinin karesi de 5 olmaz mı? Aşağıda ne var arkadaşlar? X çarpı kök içerisinde x artı 5 artı kök 5. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz burada eksi 5 ile artı 5 birbirini götürür. Ne olur? X bölü, arkadaşlar limitini yazmadım. Kök içerisinde x artı 5 artı kök 5. Şimdi arkadaşlar burada x'ler sadeleşir. Ben x yerine 0 yazarsam burada 1 kaldı ya. 1 bölü 0 yazarsam kök 5. Kök 5 ile burası ne olur? 2 kök 5 olur. Arkadaşlar ona benzer bir soru daha yazdım. Şimdi arkadaşlar ben yine 2 yerine yazarsam ne olur arkadaşlar? 0 bölü 4 eder. 2, 2 eksi 2, 0 bölü 0 belirsizliği var. Ne dedik arkadaşlar? 6 üstü limit x 2'ye giderken x eksi 2 bölü kök içerisinde x artı 2 eksi 2. Hem üstü hem altı arkadaşlar bunun eşleniyle çarpayım. X artı 2 artı 2, burayı da çarpayım. Kök içerisinde x artı 2 artı 2. Şimdi arkadaşlar burada şöyle yazayım. Limit x 2'ye giderken şuna yapacak bir şey yok. X eksi 2 çarpı kök x artı 2 artı 2. Aşağıda bir iki kare farkı oluştu arkadaşlar. Neydi bu? Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Yani ikincinin karesi ne olur arkadaşlar? 4. Peki bu ifade x eksi 2 değil midir arkadaşlar? Evet, x eksi 2'dir. O zaman bunlar gider. Sonuç ne oldu? Limit x arkadaşlar 2'ye giderken kök x artı 2 artı 2. 2 yerine yazarsak arkadaşlar 4 2 olur. 2 artı 2 ne olur? 4 olur.
2019 AYT sorusu arkadaşlar. Gerçel sayılar kümesinin bir alt kümesi üzerinde bir f fonksiyonu vermiş arkadaşlar. Biçiminde tanımlanıyor. Buna göre limit x 2'ye giderken fx, x 3'e giderken fx. İlk önce ben bunu şöyle yazayım. Bu ifade arkadaşlar x eksi 2'nin parantez karesi değil mi? Bu ifade de arkadaşlar x eksi 3'ün parantez karesinin açılımı. Ben burayı da iki parantezinde x eksi 3 yazayım. Bir sadeleştirme işlemi gerçekleştirirsem fx fonksiyonu şuna mı eşit olur arkadaşlar? Şurayla şurası gider. X eksi 2 olur. Artı arkadaşlar şunla şu sadeleşir. X eksi 3 bölü 2 olur. Şimdi arkadaşlar uygulayalım. Limit x 2'ye giderken fx. 2 yazarsam burası ne olur arkadaşlar? 0. 2 yazarsam ne olur arkadaşlar? Eksi 1 bölü 2 olur. Geldik 3'e. Şimdi fx'te 3 yazarsak. 3 yazarsak ne olur arkadaşlar? 1 olur. 3 yazarsak ne olur arkadaşlar? 0 olur. O zaman sonucumuz 1 eksi 1 bölü 2'den o da eşittir 1 bölü 2 olur. 2019 AYT sorusuydu arkadaşlar. Şimdi geldik arkadaşlar trigonometrik ifadelerde 0 bölü 0 belirsizliği. Arkadaşlar 0 yerine yazarsak sinüs 0 0'dır. Burası da 0 olduğu için 0 bölü 0 belirsizliği. Bu tür ifadelerde arkadaşlar sinüste de tanjantta da aynısı geçerli. Sadece sinüs ve tanjant için arkadaşlar kosinüs, kotanjantta yok. A bölü B katsayılarını oranlıyoruz. Yani cevabımız A bölü B. Tanjantta da aynısı. Tanjant 0 0'dır. Arkadaşlar yine 0 bölü 0 belirsizliği olduğu için A bölü B. Bu ifadeyi şöyle de yazabilir arkadaşlar. Yine nedir? A bölü B'dir. Örnek verecek olursak arkadaşlar şurada x'in katsayısı 1 olduğu için katsayılarını oranlarsak arkadaşlar 3 bölü 1'den cevabımız ne olur? 3 olur. Yine 0 yerine yazarsak 0 bölü 0 belirsizliği var arkadaşlar. Burada da dedik ki katsayılarını oranlarsak bunun cevabı ne olur? 4 bölü 3 olur. Arkadaşlar yine sinüs 0, tanjant 0, 0 bölü 0 belirsizliği var. Katsayılarını oranlarsak cevabımız ne olur? 3 olur. Arkadaşlar illa 0 değil. Bunu şöyle de yazabilir. Limit x 2'ye giderken sinüs, ben buraya arkadaşlar 3 parantezini alırım. X eksi 2 bölü x eksi 2. Dikkat ederseniz katsayısı 1. 2 yerine yazarsam arkadaşım sinüs 0, 0 bölü 0 belirsizliği olur. Yine ne yapıyoruz bu ifadelerin katsayılarını oranlıyoruz. Ne oluyor arkadaşlar? 3 çıkıyor.
Evet, yine arkadaşlar burada sorularımız var. Biraz daha değişik versiyonları bunların. Şimdi arkadaşlar ben bunu 0 yazarsam 0 bölü 0 belirsizliği var. Ben bunu şöyle yazmayı düşünüyorum. X 0'a giderken sinüs arkadaşlar 4x bölü x parantez karesi şeklinde yazabilir miyiz? Yazabiliriz. Şimdi arkadaşlar ilk önce limit uygulayıp sonra karesini alabiliyorduk ya, daha önceki özelliklerden hatırlarsanız. Burası arkadaşlar 4 bölü 1'den ne olur arkadaşım? 4 olur. Karesi olduğu için ne olacaktır? 16 olacaktır. Şu sorumuza geçelim. Bunda ben şöyle yazabilirim arkadaşlar. Limit x sıfıra giderken burada hani 2 var ya, işimizi karıştırmasın diye bunu 1 bölü 2 olarak başa alayım. Bu ifadeyi de ben sinüs 3x bölü x'in parantez karesi yazabilirim. Değil mi arkadaşlar? Peki bunun limiti ne olur? 3 olur. 3'ün karesi kaç olur arkadaşlar? Şu 1 bölü 2'mizi yazdım. 3 oldu. 3'ün karesi kaç oldu? 9. O zaman cevabımız ne oldu? 9 bölü 2 oldu. Şöyle bir sorumuz var. Limit x sıfıra giderken arkadaşlar yine kareli bir ifade. Ben bunu şöyle yazabilirim. Sinüs 2x, 2 tane olduğu için kare. Sinüs 2x yazabilirim. Arkadaşlar 3x'i de 3x'i buraya yazayım. Tanjant x'i buraya yazayım. Arkadaşlar şu ifadenin limiti nedir? 2 bölü 3 mü? Aradaki ifade çarpı. Bu ifadenin limiti ne? 2 midir? O zaman cevabımız ne olur? 4 bölü 3 olur. Çarpımın türevini ayrı, çarpımın limitini ayrı ayrı alabiliyorduk. Şimdi arkadaşlar burada böyle bir soru, artıyı böyle ayıramıyoruz tabi. Şöyle bir şey yapsam ben arkadaşlar limit x sıfıra giderken her tarafı x'e bölsem sinüs 4x bölü x artı tanjant 3x bölü x bölü x bölü x artı tanjant 3x bölü 2x'miş. 2x bölü x. Şimdi arkadaşlar ayrı ayrı uygulayabiliyordum. Buna limit uygularsam kaç olur? 4. Buna uygularsam kaç olur? 3. Burası zaten 1 arkadaşlar. Peki buna limit uygularsam kaç olur? 2. Ne oldu o zaman? 4 artı 3 7. 2 artı 1 arkadaşlar 3. Cevabımız 7 bölü 3 oldu. Geldik şimdi arkadaşlar karıştırmayalım diye dikkat edin, sonsuz yazarsam. Sinüs sonsuz, hani bu 0 bölü 0 belirsizliği hep deneyin demiştim ya, yazıyorum 0 bölü 0 belirsizliği olmuyor. Şimdi arkadaşlar sonsuz, sinüs sonsuz. Şöyle bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar sinüs ve kosinüsün aralığı eksi 1 ile 1 aralığındadır. Yani bu aralığın dışında değer alamaz. Ne yazarsanız yazın sonuçta burası bir sayı olmayacak mı? Olacak. Daha önce sayı bölü sonsuzun da 0 olduğunu söylemiştik. Aynısı kosinüs için de geçerlidir. Yine arkadaşlar kosinüs ne yazarsanız yazın sayı olacak. Alt tarafta sonsuz olduğu için sayı bölü sonsuz 0 olacaktır.